Ölümsüzlüğü gölgede bırakan sırlarıyla iki bin yıldır antik dünyayı derinliklerinde gizlemiş, en büyük gizemi tanrıların tahtı Nemrut Dağı'nı bağrında barındıran il, Adıyaman. Tarihi, kültürel doğa güzelliği ve turistik değerleriyle bir açık hava müzesi olan Adıyaman, İnsanoğlunun yeryüzündeki serüveniyle başlayan ve kesintisiz olarak iskan edilmiş ender yerleşim yerlerinden biridir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde bulunan Adıyaman, zengin verimli topraklara ve gizemli tarihi dokuya sahip olduğu gibi, yerleşim ve yapılaşmada da gelişmeye, modernleşmeye devam etmektedir. Ilıman Akdeniz iklimi ile Doğu Anadolu bölgesinin sert karasal ikliminin kesiştiği ilin coğrafyası, gerek içerdiği bitki çeşitliliği, zengin dokusu, gerekse bu çeşitlilikten beslenen değişik canlı türleri barındıran faunası ile tarihin ilk evrelerinden beri her zaman insanoğluna bereketiyle sonsuz nimet ve güzellikler sunan bir yeryüzü cenneti gibidir. Yaratılışta yaratıcının bu diyara ne kadar cömert davrandığını görüyoruz. Uçsuz bucaksız altın sarısına boyanmış tarlaları ve bu tarlalarda yetişen buğday, mısır, nohut, mercimek, tütün, üzüm ve nar gibi birçok zengin çeşidiyle hem yöre halkının yüzünü güldürmekte hem de dünyanın her bir yerine ihraç edilmektedir. Emevi, Abbasi, Selçuklu ve Osmanlı dönemlerinden kalan camiler şehrin dokusunu büyülemektedir. Selçuklu eserlerinden biri olan Ulu Camii, Bağdadi mimarisinden dünyada kalan tek örnek Kab Camii ve Türklerin Anadolu'da yaptırdığı ilk mescit olarak kabul edilen Musalla Camii önemli mabetler olarak görülmektedir.
B, B, T,
Üzeyir Peygamber'in ve Türkiye'de metfun olduğu yeri kesin belli olan iki sahabeden biri olan Safvan bin Muattal'ın türbesi burada ziyaretçilerini ağırlamaktadır. Mor Petrus ve Mor Pavlus Kilisesi, ruhani ve büyüleyici yapısıyla dimdik ayaktadır.
Adıyaman Müzesi'nde Paleolitik dönemden günümüze kadar yaşanmış her çağa ait otuz binin üzerinde eser bulunmaktadır. Müze, arkeoloji literatüründeki birçok tarihi bilgiyi bozacak unik eserlerden oluşan zengin ve ihtişamlı bir koleksiyona sahiptir. Bu yönüyle müze, birçok yerli ve yabancı akademisyenin ilgisini çekmekte ve de yeni araştırmalara ev sahipliği yapmaktadır. Çoğunlukla Adıyaman yöresine ait ürünlerin teşhir edilip satıldığı, halen orijinal yapısını koruyan Oturakçı Pazarı, kentte gezilmesi gereken nadide yerlerden biridir. Özellikle el sanatları ve halılar ilgi çekmektedir. Kahta ilçesindeki Komagene dönemine ait Yeni Kale ve en eski yerleşim yerlerinden olan Gerger ilçesindeki Gerger Kalesi, tek parça anakaya üzerinde görenleri hayrete düşürecek bir mimari tarzda inşa edilmiştir. İçerisinde cami, bedesten, sarnıç, mahzen, saray, zindan, gizli su yolları ve benzeri sosyal donatıları bulunmaktadır. Şehri büyüleyen ve günümüze kadar kendini taşıyabilmiş bu eserler, ihtişamıyla ziyaretçilerini hayrete düşürmektedirler. Doğal güzelliği ve tarihi dokusunun yanında Adıyaman bir su şehridir aslında. Göller, akarsular, ırmaklar, dereler bir başka güzellik ve bereket katar ile. Bu temiz kaynaklar toprağa ve birçok canlıya can olurken, eşsiz görüntüsüyle de kendisini seyirlik bir cennet bahçesi durumuna getirmektedir. İlin batısında bulunan Gölbaşı, İnekli ve Azaplı göllerindeki kuşların ahengi ve dansı, yeryüzünde eşine ender rastlanan bir doğa harikası olan Çelikhan'daki yüzen adaları bu cennetin uzantıları gibidir adeta. Son yıllarda giderek yaygınlaşan alternatif tıp açısından da Adıyaman oldukça zengin bir potansiyele sahiptir. Gerger Sülüklü Göl, doğal güzelliğinin yanı sıra egzama, sedef gibi cilt hastalıklarının tedavisinde yardımcı olmakta. Nehirleri ve gölleri olduğu kadar kaynak suları da coşkuludur Adıyaman'ın. Dağların yamaçlarından çıkan su gözeleri bereketin müjdecisi gibidir.
Adıyaman, dünyanın sekiz şaheserinden biri olan Nemrut'a ve dünyanın altıncı modern harikası kabul edilen Atatürk Barajı'na da ev sahipliği yapmaktadır. Ülkenin en büyük barajı ve en büyük tatlı su rezervi buradadır. Atatürk Barajı, Adıyaman'ı güney cephesinden sarıp, vadiler arasından yayılarak bir su cennetine dönüştürmüştür. Göl sularında otuzun üzerinde balık türü yaşamaktadır. Bu özellikleriyle Adıyaman toprakları, tarihin ilk evrelerinden beri bereket ve güzellikler sunan bir yeryüzü cenneti olmuştur. Bu nedenledir ki bereketli toprakları birçok medeniyet için cazibe merkezi olmuş ve tarih boyunca ev sahipliği yapmıştır insanoğluna. Fırat. İşte Fırat Nehri. Dillere destan Fırat. Cennet ırmağı Fırat. Can olan, canlar alan Fırat. Bereket Fırat. Ucu bucağı belli olmayan Fırat. Türkiye'nin en verimli ve su potansiyeli en yüksek ırmağıdır Fırat. Fırat, yüzyıllar boyu bütün coşkusu ve heybetiyle akıp durdu. Asırlara ve tarihe şahit oldu. Nice gümrah ırmaklar kıskandı onu. Kutsal kitaplarda ismi geçen, kaynağı cennetten gelen bir nehirdi o. Çileyle bereketi beraber getiren, derinliklerinde feryatlar koparan medeniyetlerin can suyuydu o. Uğruna ne türküler, ne şiirler yazıldı, ne ağıtlar yakıldı. Heybetiyle geçişleri engelledi, yeri geldi canlar yaktı, yeri geldi ölüye can oldu. Yeri geldi yüz güldürdü, yeri geldi koca suyuna gözyaşlarını da ekledi. Gün görmemiş taze gelinleri, ağıtlar eşliğinde yuttu koca Fırat.
Günümüzde Pirin olarak bilinen antik kent Perre, Komagene Krallığı'nın beş büyük kentinden biridir. Perre antik dönemde Melitene, Malatya ile Samosata arasında bulunan yol güzergahı üzerindeydi. Antik Roma kaynaklarında lezzetinden bahsedilen suyunun önemi nedeniyle orduların, kervanların ve yolcuların konakladığı yer olarak kent, Roma döneminde de önemini korur. Bizans döneminde Nikaeia'da, bugünkü adıyla İznik'te toplanan İncil Konsili'ne temsilci göndererek dinsel yönüyle de ön plana çıkmıştır. Yapılan kazılar, yapısal işlevini ortaya çıkarmıştır. Anakaya oyularak oluşturulan mezarların bulunduğu nekropol alanı kentin girişindedir. Şarap içlikleri, zeytinyağı içlikleri, su sarnıçları ve bu sarnıçlara isale edilen suları arıtan sistemleriyle insanı hayrete düşüren bir antik kent Perre. Mozaik kalıntıları, tapınakları, taş işlemeciliği, mimari tarzı, kendi dönemindeki en üst teknik ve teknoloji kullanma yetileri, insanoğlunu ve ziyaretçileri hayrete düşürmektedir. En çarpıcı olanı ise Komagenili küçük insanların başardığı büyük işler burada açıkça görülmektedir. Uygarlıkların doğup geliştiği ve de dünyaya yayıldığı bu toprakların her adımında bir doğa ve tarih harikasıyla karşılaşabilirsiniz. Sofraz anıt mezarları, Derik kutsal alanı Heron, Karakuş Tümülüsü bunlardan sadece birkaçı. Büyük ve küçük tümülüs olarak bilinen Sofraz anıt mezarları iki ayrı yerdedir. İçlerinde düzgün kesme taştan yapılmış tonozlu mezar odaları ve lahitler bulunmaktadır. Turuş'ta, Perre'de, Fırat Nehri havzalarında karşınıza çıkacak kaya mezarları, bu topraklarda ölü gömme kültürünün ayrı bir sanat olduğunu göstermekte. Her karış toprağında ayrı bir tarih yazılıdır Adıyaman'ın. Sincik ilçesinde bulunan Derik kutsal alanı Heron ayrı bir gizem. Kutsal tapınakta Temenos duvarı ve simetrik iki adet üzeri tonozlu Heron yer almakta. Karakuş Tümülüsü, Komagene Kralı ikinci. Mitridates tarafından annesi İzias adına yaptırılmıştır. Sütun üzerindeki kartaldan dolayı halk arasında Karakuş Tümülüsü olarak anıla gelmiştir. Sütunların üzerinde aslan, hala yok olmamış kabartma, tokalaşma steli bulunmaktadır. İzias'ın kızı Antiokis ve onun kızı Aka da orada yatmaktadır. Mitridates, yazlık malikanesinin terasından derin çaya inen baş döndürücü vadiyi ve karakuşu seyrediyor, böylelikle ölümlerinden sonra da sevdiklerini yanında hissedebiliyordu.
Arsemia, Komagene Krallığı'nın yazlık yönetim merkezidir. Eski Kahta Kalesi'nin arkasında, Nemrut Dağı'nın eteklerinde kurulmuştur. Güneydeki tören yolu üzerinde Apollon Mitras'ın ve Komagene Kralları'nın kabartma heykelleri, orta kısımda Komagene Kralı Antiochos'la Herakles'in tokalaşma kabartması yer almaktadır. Antiochos, kendisinin Roma dostu olarak adlandırılmasını istiyordu. Kendi gücünü göstermek ve ölümsüzleştirmek için ülkenin her yerine gösterişli yapılar ve kabartmalar yaptırıyordu. Bu kabartmalardan biri de Roma dostu olduğunu gösteren bu yapıttır. Doğu ile Batı'nın birleştiği, yerle göğün barıştığı bir mekan olarak Arsemia, bugünün insanlarına çok ciddi barış mesajı vermektedir. Herhalde onun içindir ki Adıyaman'ı farklı din, dil, mezhep ve inancı bağrında barındırmasına rağmen dünyanın en sakin şehirlerinden biri kılmıştır. Cendere Köprüsü, Kahta ve Sincik ilçeleri arasında yer alan Cendere Kanyonu içinde akan antik Kabinas Çayı üzerinde yer alır. bin sekiz yüz yıllık tarihiyle hala geçit veren köprü, Roma İmparatoru Septimus Severus zamanında Samsat'ta karargah kuran on altıncı Lejyon tarafından yaptırılmıştır. Kitabeleri köprünün yapılışına olduğu kadar dönemin tarihine de ışık tutmaktadır. Köprü üzerinde yer alan sütunlardan biri İmparator Septimus, biri karısı Julia Domna ve diğerleri oğulları Caracalla ve Geta adına yapılmıştır. Septimus Severus'tan sonra tahta geçen Caracalla, taht kavgasına girdiği kardeşi Geta'yı öldürtür ve Roma topraklarında Geta adına dikilen ne varsa yıktırır. Bu yıkımdan Cendere Köprüsü de nasibini alır ve Geta adına dikilen sütun kaldırılır. Günümüzde tarihi görselliğiyle ziyaretçilerini ağırlayan, anıtsal Roma mimarisinin muhteşem örneği Cendere Köprüsü, yöre halkı için geziler ve eğlenceler düzenlenen bir buluşma noktasıdır.
Güzel çıkar mı? Sağlatı Adıyaman'dan böyle güzel çıkar mı? Kazan, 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 kazan.
Tanrıların Dağı. iki bin yıldır kendini tüm gizemiyle saklayan, zamana meydan okuyan devasa heykeller. En gizemli antik dünyanın tanrıları. Ölümsüzlüğü ve tanrısallaşmayı hedeflemiş bir kral.
Eşi benzeri olmayan tanrıların buluştuğu yer. Tanrıların göksel tahtı. Nemrut. Adıyaman'ın tarihi İsa'dan önce kırk bin yıl öncesine dayanıyor. Birçok medeniyeti ağırlamıştı. Hititler, Hurriler, Frigler, Asur, Pers, Makedon ve Komagene. Komageneliler, büyük güçlerin ve çetin savaşların ortasında iki yüz otuz yıl süreyle krallığını sergilemeyi başarmıştı. Kral Antiochos sayesinde adını ölümsüzleştirmiş, tarihe yazdırmıştı. Antiochos, egosu ve zekası yüksek, ölümsüzlüğü hatta tanrısallaşmayı hedefleyen bir kraldı. Pers ve Makedon soyundan gelmişti. Komagene toprak olarak da önemli bir konumdaydı. Perslerin batı, Roma'nın doğu geçiş kapısındaydı. Toprağını korumalıydı ve zekasıyla kızı Laodika'yı Pers prensi ikinci Oredes'e gelin vererek Persleri yanına almıştı. Böylelikle Roma'nın karşısında durabilecek güce sahip olmuştu. Asıl şöhreti küçücük bir ülke olarak devrinin süper gücü olan Roma'yı bozguna uğratarak kazanmıştı. Konumunu ve toprağını korumayı başaran Kral Antiochos'un tek bir amacı kalmıştı. Ölümsüzleşmek. Öyle bir şey yapmalıydı ki unutulmamalıydı. Ve de yüzyıllar sonra da adından, gücünden bahsedilmeliydi. Bir şey yapmalıydı ama asıl korkusu hayalinin kalıcı olmamasıydı. Ve Kral Antiochos kendine olan güveni ve diplomasi düşüncesiyle iki bin iki yüz altı metre yükseklikteki Nemrut Dağı'nda kendi heykeliyle birlikte tüm tanrıların heykellerini de yaptırarak burayı kutsal bir tapınak yeri haline getirdi. Nemrut'u seçmişti. Çünkü Nemrut bölgenin en zirvesiydi. Ve güneşin doğuşunun da batışının da en güzel izlendiği yerdi. Burada hedefi Doğu'nun ve Batı'nın mitolojik tanrılarını bir araya getirip, sentezleyip yeni bir din, yeni bir inanç sistemi ortaya çıkarmaktı. Onun için bütün tanrılar çift isimlidir. İsimlerin biri Pers, diğeri Makedon. Zeus Ahura Mazda, Apollon Mitras, Komagene Fortuna Tüke, Herakles Artaknes.
Komagene Krallığı'nın gökyüzü hakimiyetini temsil eden koruyucu kartal, krallığın yeryüzü hakimiyetini temsil eden koruyucu aslan heykelleriyle birlikte Antiochos kendi heykelini de yaptırdı. Böylelikle Doğu ve Batı medeniyetleri kendi tanrılarının olduğu tapınağı yok edemeyeceklerdi. Çok akıllıca bir fikirdi ve amacına ulaştırabileceği bir düşünceydi. Aslında yok olmaktan ve yok edilmekten korkuyordu. Bu duygusunu da heykel kaidelerinin arkasında bırakmış olduğu yazıtlarda açıkça ifade ediyordu. Eğer bu konumu ve anımızı kim korursa, dualarım aracılığı ile tüm tanrıların ve atalarımın lütfuna sahip olsun. Eğer kim zarar verirse tüm tanrılar tarafından lanetlensin ve tanrıların toprağını kirleten bütün ailesi kızgın ateşte yansın. Buradaki heykeller ve kabartmalar kadar milyonlarca kireç taşından oluşan tümülüs de etkileyiciydi. Doğu ve batı terasının ortasında yer alıyordu ve tüm araziye hakimdi. yüz kırk beş metre çapı, elli beş metre yüksekliğiyle dünyadaki en yüksek tümülüstü. Güneşin en güzel doğuşunu gören doğu terasında bulunan heykellerin aynısı, güneşin batışını en güzel gören batı terasında da bulunuyordu. Tahtların arkasında iki yüz yirmi üç satırdan oluşan Kral Antiochos'un dini ve sosyal içerikli vasiyeti Nomos bulunmaktadır. Nemrut'taki önemli buluntulardan biri de Aslan horoskobudur. Aslan horoskobu, dünyanın bilinen en eski astrolojik takvimidir. Kabartması üzerinde yer alan ay ve yıldızlardan milattan önce yedi Temmuz altmış iki tarihi okunmaktadır. Bu tarih, Kral birinci Antiochos'un tahta çıkışıyla örtüşmektedir. Terasın kuzey ve güneyinde Komagene Krallığı'nın Pers soyuna ait krallarının kabartma stelleri bulunmakta. Kral Antiochos'un Tümülüs'ün altında bulunan bir mezar odasında gömülü olduğu tahmin edilmektedir. Eğer bu oda bulunursa, Helenistik döneme ait olan ilk ve tek el değmemiş mezar ortaya çıkacaktı. Ancak bugüne kadar bunu kimse başaramamıştır. Nemrut Dağı keşfedildiği günden bugüne Teresa Goel, Puchstein, Sester, Karl Dörner, Osman Hamdi gibi dünyaca ünlü arkeologların ilgisini çekmiştir.
Benzersiz eserler karşısında büyülenen ve adeta şaşkına dönen dünyaca ünlü arkeologlar, Tümülüs'ün gizemini çözmek amacıyla içerisine girmek için yıllarca uğraş vermiş ancak çabaları boşa çıkmıştır. Hatta Teresa Goel öylesine hayran olacaktı ki, öldükten sonra cesedinin yakılarak küllerinin Nemrut Dağı'na serpilmesini vasiyet edecek ve bu dileği yerine getirilecekti. Antiochos vasiyetinde heykellerinin ziyaret edilmesini ve korunmasını ısrarla belirtiyordu. Oğlu ve torunları vasiyetini yerine getirmese de Antiochos amacına yıllar sonra ulaştı. Nemrut Dağı ören yeri on bir Aralık bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Dünya Kültür Mirası listesine alındı. iki bin dört yılında FIJET, Dünya Turizm Yazarları Birliği'nin turizmin Oscar'ı olan Altın Elma ile ödüllendirildi. Her ne kadar gizemli dünyasını bilinmeyen sırlara bıraksa da Antiochos hayalini iki bin yıl sonra gerçekleştirdi. Tüm dünya onu ve krallığını biliyor ve güneşin doğuşunu ve batışını seyretmek, onun gizemli dünyasını görmek için ziyaret ediyordu.
Einem Auto von Deutschland.
Come from Uzbekistan.
We are from Poland.
In the United States.
Come from England.
I'm from Estonia.
I'm from Taiwan.
Es ist einfach absolut klasse, absolut fantastisch hier.
Kral Antiochos için güneş iki bin yıl sonra yeniden doğmuştu. Kral Antiochos ölümsüzlüğü başarmıştı.
<laughs>